Kazakistan'a gideceğiz Avrasya gündeminin bu bölümünde. Ülkede AGİK zirvesi hazırlıkları sürüyor. Bir yandan da İran'dan Kazakistan'a uçuşlar yeniden başladı. Ülke gündeminden notları Janar Salıbay aktaracak Nur Sultan'dan.
Evet Coşkun Özen, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Asya'da Etkileşim ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı Sekreterliği'nin İcra Direktörü Kayrat Sarıbay'ı kabul etti. Sarıbay Cumhurbaşkanı Sekreterliğin mevcut faaliyetleri hakkında bilgi verdi. Ayrıca Ekim ayında yapılacak zirve hazırlıkları da söz konusu görüşmede ele alındı. Sarıbay ülkenin dış politika departmanları başkanlarıyla yapılan görüşmelerin sonuçları hakkında da bilgi verdi. Ayrıca Kazakistan'ın Haziran ayında yapılması planlanan Astana Finans Günleri çerçevesinde düzenlenecek olan AGİK İş Forumu toplantısının hazırlıkları konusunda da Cumhurbaşkanı'na bir rapor sundu. Devlet Başkanı Kazakistan'ın AGİK'teki başkanlığının öncelikli konularını Kayrat Sarıbay'a belirtti ve etkin bir şekilde uygulanması konusunda yeni talimatlar verdi. Ayrıca yaklaşan zirvenin sonunda kabul edecek nihai belgelerin titiz bir şekilde hazırlanması gerektiğine dikkat çekti. Öte yandan İran'dan Kazakistan'a uçuşlar yeniden başlayacak. 20 Nisan'dan itibaren İran Hava Yolu Tahran, Almatı ve Gorgan Aktau rotalarında haftada bir uçuş sıklığıyla uluslararası uçuşlarını yeniden başlatacak. Uçuşlar çarşamba ve perşembe günleri yapılacağı açıklandı. Öte yandan Kazakistan'ın batısında yer alan Atırau şehrinden Rusya'nın Astrakhan şehrine de uçuşlar tekrar başlaması planlanıyor. 26 Nisan'dan itibaren Kazak Hava Yolu Atırau ve Astrakhan şehirleri arasında haftada iki uçuş sıklığıyla uluslararası uçuşlarına devam edecek. Uçuşların da salı ve cumartesi günlerin gerçekleştirilmesi bekleniyor. Öte yandan Tokayev'in yeni basın sözcüsü atandı. Kasım-Jomart Tokayev'in kararıyla Ruslan Jeldibay Cumhurbaşkanı'nın basın sekreteri görevine geçti. Daha önce Kazakistan Cumhuriyeti Başbakanlık Ofisi Başkan Yardımcısı görevini yürütmüştü diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay'a teşekkürler. Atayurdu'nun Türk dünyasının nabzını tutmaya devam ediyoruz.